Evet, maç başlıyor. Kuzey başlattı maçı. Gayet dostça bir maç olacak. Kalpler kırılmayacak.
Berk. Emre.
Evet. Faul oldu mu hemen duruyorsunuz, faul diyorsunuz, tamam mı? Evet, Abdullah yedi numarasıyla. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Evet, toprak aldı. Evet, Abdullah'dan güzel pas. Yiğit yemedi. Aferin Yiğit. Evet.
Kara.
Evet, şut düşündü. Evet gençler. on beşer dakikadan otuz dakikalık bir maç bu. Sakin, sakin. Evet, kaleci topu göremedi. Gol oldu. Abdullah aferin. Güzel. İlk gol Abdullah'dan geldi.
Ya ne santrası? Lan pas attı zaten.
Evet, güzel bir gol.
Oğlum tek kişi
Üç kişi bir kişiyi durduramadınız. Hadi bakayım. İkinci gol geldi.
Topuk. Atla. Gel gel. Var. Var.
Rövanşata, hadi rövanşata. Talha, ortaya destek vermezsen gol atamazsınız.
Ya yapmayın şunu ya.
Evet. Harika bir gol.
Niye kaptırıyorsun?
iki bir.
Çalım atmayın ya.
Evet.
Pas atın.
İki takım da çok güzel oynuyor.
Ya niye basmıyor?
Evet. Talha bir an topu kaptı.
Aferin Emrullah. Emrullah güzel. Evet. Kuzey'den yine güzel bir gol. Beraberlik golü. Aferin çocuklar. İki takıma da aferin. Sakin.
İki kişi baraja geçsin. Batu sen geç. Talha sen de kalıplısın, geç. Geç. Abi baraj kuruyoruz. Baraj kuruyoruz ya.
He? Öyle mi? Tamam, bir dakika. Arda girdi. İsmin neydi?
Mehmet.
Evet, Mehmet kardeş kenara geliyor. Tamam, geçmiş olsun. Evet, Arda oyunda. Evet, iki takım da dengeli, iki takım da güçlü. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Evet, güzel bir gol. Evet, hızlı bir atakla gol deniyor Kuzey. Talha, daha doğru paslar vermen lazım. Evet Batu, sen daha ileride durman lazım. Tamam, Abdülkerim gir. Kenara mı çıkıyorsun? Tamam. Tamam tamam.
Batu. Yer yok şu an.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Batu sen kaleci gibi oynuyorsun. Çık şuralara ya. Çok geride bekliyorsun. Kaleyi tuttursan gol. Emrullah alır onu. Kendinden çok emindin. O yüzden atamadın bence.
Kuzey, kuzey, kuzey. Burada. Kuzey, kuzey, kuzey. Bırak.
Ya bir dur.
Ben gireyim mi?
Ronaldo ya.
At korneri at. Batu at. Ya
Gol.
Şimdi gel kuzey, şimdi. Korner, kaç, kaç.
dört iki galiba.
Bas bas bas.
dört iki olması lazım.
Batu'dan gelen gol.
O ayak ne be?
Faul yapma. Tamam, güzel. Aslan kaleci yakaladı. Hadi hadi.
Omuz omuz omuz. Dokun ona, dokun.
Evet. üç üç galiba. Öyle değil mi?
Ben beş üç
Bilmiyorum. Abdullah kaç oldu ya? üç üç mü?
Yok, beş üç.
beş üç mü? He.
Ben hep uzaktan deniyorum.
Tamam, güzel. beş üç devam ediyor.
Videoya özel bir gol olsun mu?
Sizin sizin takım biraz fazla güçlü gözüküyor.
Hem güçlü hem de.
At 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 at.
Batu. Daha hızlı ol Batu. Kaptanlar, kaptanlar adam değiştirme hakkınız var.
Gel gel.
Ya.
Oyna oyna Emrullah.
Acele etme, görerek kanka bak acele ettin. Adam koşuyor. Adam koşuyor, orada bir bekleyeceksin.
Gel bana. Geldi geldi. Aha. Ne oldu?
Evet. Evet, faul, faul. Burada başka yerde faul değil de burada o hareket faul. Tamam mı? Normal şartlarda faul olmayabilir. Bu sahada faul. Yani omuzu biraz yavaş atıyorsunuz. Hadi bakayım. Hadi be. Hadi içeri. Hadi be, girmeliydi o.
Kaptan. Abdülker Abdülkerim'le Emrullah'ı değiştirebilirsin. Ya da Eymen'le. Abdülkerim'le değiştir bence. Az bir dakika. Oyuncu değişikliği. Abdülkerim.
Kaleci çabuk. Eymen alır. Eymen alır.
Sen sonradan geldin. Abdülkerim oyuna giriyorsun.
Ha tutun şu adamı ya.
Az, hazır ol bak. Korner kullanıyorlar. Buradansın. Evet, sağlam adama ihtiyaç var. Çekirdek yemeği bırak.
Gel oğlum ya. Oo.
Evet, korner. Hadi dikkat edin.
Gel gel gel. Ya dur lan.
Emrullah, sen dinleniyorsun gülüm. E, seni kenara aldılar.
Ya bak Taha geç.
Hadi çocuklar.
Hayır. Ya tut şu adamı Emrullah.
<laughs> Batu'yu değiştirin bence. Batu yavaş kalıyor.
Hadi bakalım.
İlk yarı için son atak. Tamam. Bitti. İlk yarı bitti.
Çocuklar ilk yarı bitti. Evet. Eğer yorulmadıysanız hemen devam edin. Kaleler değişsin. Yorulmadıysanız kaleler değişsin, hemen devam edin.
Ben de pasa gelecek olan biri olsa güzeldi.
Kanka adam değiştir. Bak Batu orada çok zayıf kaldı bugün.
Abi değişiklik var.
Şu Talha şunu durduralım.
O zaman.
Değişiklik var.
Nasıl durduruyorum bunu?
Bu durdurulmuyor.
Öyle mi? Kapat o zaman. Onu yarım yarım.